Sevgi ne güzel sözdür. Dilinde değil, yüreğinde olanlara. Her şey güzel olmayı fazlaca hak ediyor. Yeter ki güzel düşünelim. Güzel işler de var dünyada. Hatır gözetmek, vefa duymak, gönül onarmak gibi. Herkes kalbinin renginde yaşar hayatı ve herkes kalbinin rengini bulaştırır etrafındakilere. Yol kalbinden geçendir. Kalbin doğruysa yol da doğrudur. Bu dünyada asıl sihirli olan şey kelimelerdir. Kelimeler insanı yaralayabilir de, iyileştirebilir de. İnsanın vücudunda can diye bir organ var. Kimse bu organın nerede olduğunu tam olarak bilmiyor. Ve insanı sevdiği üzdüğünde en çok orası acıyor ve orası kanıyor. Belki de bu yüzden insan en çok sevdiğine can diyor. Can. Bize gerekli olan yalansız bir iyilik, incitmeyen bir güzellik, güler yüz ve doğruluktur. Dünyanın en güzel insanları gönlü geniş insanlardır. Ne verecek sevgileri biter, ne de bölüşecek ekmekleri. Hayat arkadaşlar ve dostlar sunar bize. Marifet, yokuşları birlikte çıkmak ve ayrılan yollarda dağılmamak. Mutluluk bir seyahattir. Burada önemli olan yol değil, yoldaştır. Gönlü geniş insanları seviyorum. Vefakar insanları, kusur kapatanları, başkası olmayanları seviyorum. Hayatı güzelleştiren insanların güzelliğidir. Kimi çaba harcayarak bir güzellik yapmaya çalışır, kiminin varlığı ise en büyük güzelliktir.